Yeni günden, yeni hikayeden herkese selamlar. Kanalımı ilk kez takip ediyorsan bu kanalda birçok karavan inceleme videosu gördük. Ve otobüs, özellikle otobüsün karavana dönüşüm hikayelerini hep çok merak etmişizdir. Çok büyük diye sanırım. Çok ilgimizi çekmiştir ama bu sefer size çok farklı bir otobüs tanıtacağım. Şu an içinde bulunduğum otobüs Hyundai'nin bir otobüsü. Hatta size şöyle bir örnek vermem gerekirse İstanbul'da olanlar bilirler, 500T otobüsünün içindeyiz şu an. Bu araç İstanbul'da 500T hattına çıkan Hyundai bir araç. Şu an ama bu bir karavan değil, bu bir kafe. 500T olarak seferini tamamlayıp Safranbolu'da artık anahtarı kontağını çıkartmış ve bu güzel kafenin içerisini, hikayesini beraber keşfedelim. Ömrümde ilk defa bir otobüs kafenin içine gireceğim. Hadi gelin. Tam donanımıyla bir kafeyi andırıyor demiyorum. Tam bir kafe. Yani kocaman bir mutfağı var. Gerçekten sanayi tipi, tost makinesi, sanayi tipi, çay ocağı, her şeyini barındıran kendi içinde bir kafe burası. Bu taburelerin azlığına bakmayın. Maalesef biliyorsunuz ki pandemi olduğu için belli bir mesafede durmaları gerekiyor. Bu yüzden bu kadar az, normalde daha fazla. İsterseniz de kışın geldiğinizde burada soba başında oturup kestanenizi, tabii şu an yanmadığı için bu kadar rahatım. Kestanenizi pişirip üzerine bir de sobanın üzerindeki çaydan içebiliyorsunuz. Evet. Sen de mi beğendin burayı çok? Ben de beğendim, evet. Lafı daha fazla uzatmadan ben bu mekanın sahibini size tanıştırmak istiyorum. Hem de mutfağı beraber gezelim. Bir bakalım, ben ne bileyim ya, benim çok garibime gitti. Abi baksana, kocaman priz koymuş oraya falan. Soba koymuş. Masası, sandalyesi, taburesi. Her ayrıntısı ince ince düşünülmüş bu otobüs kafenin sahibi Bilal Özdemir ile tanıştırayım sizi. Buyurun, bir selam vermek ister misiniz?
Hoş geldiniz kafemize. Otobüs kafe her zaman hizmetinizde diyelim. Yani haftanın 7 günü yaklaşık olarak sabah 9-9.30 gibi açıyoruz.
Haftanın 7 günü açığız.
Akşam 7 civarına kadar açıyoruz. O arada işte böyle çok hani restoran tarzı değil ama kafe tarzında hizmet veriyoruz pratik şeylerle.
Tost, çay, meyve.
Sabah serpme kahvaltımız da var. Evet. Hı.
Oo, serpme kahvaltı var mı?
Ya bizim aslında tostla meşhuruz. Çünkü tostumuz gerçekten hani özenerek yapıyoruz. İşte tereyağla, gerçek Dana sucuğuyla işte falan. Onunla meşhuruz ama tabii müşterilerimizin isteği doğrultusunda kahvaltı işine de girdik.
Peki bir şey soracağım Bilal. Nereden geldi aklına ya? Ya nasıl oldu da bir aydınlanma oldu, bir kırılma noktası oldu?
<laughs> Şimdi bizim burada zaten bir kafe yapma hedefimiz vardı. Yani normal bir binadan, yani normal bir tuğladan da yapabilirdik bunu. Ama her zaman benim epey bir gezdim yurt içinde, yurt dışında gördüğüm kadarıyla dikkat çekici şeyler her zaman akılda kalıyor, insanların gelmesine neden oluyor. Biz de neden bir otobüsten olmasın dedik. Hem otobüsler kullanılabilir, olmadı, işler olmadı taşıyabilirsin, başka amaçla kullanabilirsin. Bu şekilde otobüs yapalım dedik. Yaklaşık 45 gün sanayide uğraştık. İçini, dışını, altını, yanlarını, boyasını, her yerini görebileceğiniz değiştirdik. Sonra işte deminden gösterdiğimiz gibi mutfağını epey zaman ve para harcadık. Bazı eşyalarımız da aslında burada çok orijinal. Onları da sana gösterebilirim. Mesela bu buzdolabı yaklaşık olarak 50-60 yaşında ve hala çalışıyor. Mesela bu bizim dedemizden bize kalan bir buzdolabı. Böyle değişik bizim için hatırası olan şeyler de koyduk içine. Ön tarafını ya da yani büyükler de fotoğraf çekiliyor. Koltuğu orada tuttuk, fotoğraf çekiliyorlar. Ve gayet eğlenceli bir kafe oldu yani.
Peki dışı boyaması neden Mercedes karavanı? Yani normalde bu araç Mercedes değil, Hyundai.
Şimdi bizim, evet, bizim bir burada işte Tepe Taklak Konak diye bir konağımız var. Onun konsepti 80'li yıllar. Ne yapalım dedik? Bu buradaki tüm konsepti 80'li yıllara uyarladık. Bu da yaklaşık işte 80'lerin, 90'ların araba boyası. Yani Mercedesler o zaman kullanıldığı için belediyelerde.
Hı hı.
Biz de her şeyi 80'li yıllar yaptığımız için 80'li yıllara ait bir araba gibi gözüksün istedik. Yani biz söylemesek çoğu müşteri bunun 2000 model bir araba olduğunu anlamıyor zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de anlamadım. <laughs> Ben de anlamadım o.
<laughs> Gayet normal.
Şeyi de anlattım ben girişte 500T sefer sayılı otobüsün bu olduğunu.
Evet, 500. Evet, o şekilde bize söylediler aldığımız yerden. İstanbul'da zaten 70 durak civarında galiba gidiyor 500'te. İşte dediğiniz gibi son durağı da artık Safranbolu oldu.
Safranbolu'da oldu.
Evet. Burada gelen müşteriler çok beğeniyor yani. Çok fotoğraf çekiliyor, şey yapılıyor. Artık fotoğraf böyle sosyal medya bir hastalık derecesinde olduğu için biz de bunu birazcık kullandık yani. Aslında kendi reklamını kendi yapıyor.
Evet, mantıklı. Kafe biraz da babanın mesleğinden dolayı mı aklına geldi acaba?
Evet. Babam belki 20 sene, yani belki daha uzun sene hem şoförlük hem de otobüs şoförlüğü de yaptı. Şehirler arası, daha doğrusu turizmde. Yani Nevşehir şey geziyorlardı otobüse. Bizim de otobüste muhatabiyetimiz çok geçmişe dayanıyor. Yani bizim için çok anlamlı yani. Müşteriler için sadece bir kafe olabilir ama bizim için birçok anlam taşıyor. Hem gerek eşyalar hem gerek bir otobüs olması dolayısıyla bizim için çok anlamlı bir araç yani.
Ve bir de dedenin adını vermen de çok anlamlı.
Evet, dedem sağ olsun, Allah rahmet eylesin, buranın arsasını o vermişti bana.
Ahmet.
Ben de onun adını, daha doğrusu adını değil de lakabını, çakmakçılık yaptığı için Çakmakçı Kafe koydum. Hem onu gördükçe yaşatıyoruz.
Hem de değişik bir isim oldu.
O zaman Safranbolu'ya yolu düşen herkesi Çakmakçı Otobüs Kafe'ye bekliyorum.
Evet. Kafeye bekliyoruz. Sabahları gelirlerse serpme kahvaltımız var. Sucuk ekmeğimiz, meşhur tostumuz var.
Öf. O kadar söyledim ki yiyeceğim şimdi.
Gerçekten efsane tost yazdım zaten. Ondan sonra yani böyle iddialı olsun diye söyleyen de gerçekten beğeniyor. Zaten bence işletmelerde ya da şeylerde çok çeşit yapmak değil de lezzetli az ürün yapmak önemli. Biz de lezzetli, yani israf olmayacak çünkü malzeme tutsak burada dağın başında israf oluyor.
Tabii.
Ya o şekilde biz memnunuz, müşterilerimiz de memnun, herkesi bekleriz.
Otobüs karavanda tost yiyelim mi acaba?
Yiyin, <laughs> açalım makineyi hemen yapalım. <laughs> Aslında kışın da çok zevkli burası çünkü soba işi ayrı bir şey katıyor zevk.
Bir tane yapsak çift.
Mesela burası bembeyaz oluyor, her yer kar.
Kestane falan koyuyor musun?
Tabii olmaz olur mu ya? Kestane olmazsa sobanın bir şeyi yok.
Bir tane de çayım böyle. Oh. Çok esprili olur.
Kestanemizi koyuyoruz, çayımızı yapıyoruz, yemeğimizi yapıyoruz. Bizim de köpeklerimiz var, onların yemeklerini yapıyoruz, suyumuzu ısıtıyoruz. Yani soba müthiş bir şey. Yani karavanlarda da bence eğer güvenli, evet güvenli bir şekilde kullanılırsa, yani mantıklı bir şekilde bize soba hayattır ya.
Soba çok. Evet. Kesinlikle. Ya bir kere uygun fiyatını geçtim yani. En ucuz ısınma vesairesi geçtim. Hissettirdiği o çıtırtıdaki huzur var ya, hiçbir şey de yoktur ya.
Evet. Evet. Hem yani bu şey sadece cismen ısıtmıyor, insan ruhunu da ısıtıyor. Yani zaten diğer hiçbir alet bunun gibi ısıtamaz. Yani ruhun, kemiklerin ısınıyor resmen yani. Farklı bir his şey yapıyor. Çocukluğumuza götürüyor bizi. Yani sobayı karavanlarda da imkan olursa tavsiye ediyoruz.
O kadar çok tostunu övdü ki şimdi mutfağa tost yapmaya gitti. Çünkü biliyorsunuz ki ben yemek konusunda çok hassasım. Size bütün deneyimlerimi aktaracağım şu an. Evet, gitti. Tost makinesini açmaya o zaman bekleyelim bakalım tostu nasılmış. Efsane tost muydu?
Tost efsane.
Efsane tost. Menüdeki efsane tostu deneyeceğiz bakalım.
500T'nin artık son durağındayız. Safranbolu'daki bu Çakmakçı kafebüsü size tanıtmayı gerçekten çok isteyerek başladım. Çünkü adamın bir hikayesi var. İstanbul'dan çıkıyor, dedesinin adını veriyor otobüse. Babasıyla beraber, abisiyle beraber bir başlıyorlar. Dağın başında böyle küçük bir imkanla, böyle delice bir projeyle baktığında işe başlıyorlar ve Allah tarafından yürü ya kulum deyip para kazanmaya başlıyor. Baktığınızda çok uçuk bir hayal. Yani bana tutup İstanbul'da çalışırken deselerdi dağın başına otobüste kafa açacaksın ve tutacak, İnanır mıydın sen? İnanmazdım. Ben de inanmazdım. Ama adam tutturmuş ve çok keyifli de bir dizaynı var. Benim çok hoşuma gitti. Yani kısaca şunu demek <laughs> istiyorum aslında. Bu videonun ana fikri şu. Parayı her şekilde kazanabilirsiniz. Önemli olan hayallerinizi ertelemeden ne kadar cesaretli olduğunuz. Adam İstanbul'daki işini bırakıp da dağ başında bu otobüs kafeyi açtığında para kazanıp kazanamayacağını bilmiyordu. Ama şu an gayet yerinde oturmuş bir işi var. Demek istediğim tamamen buydu. Orada da sanırım horoz da beni desteklediğine göre bu videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer Safranbolu'ya gelirseniz Tepe Taklak evin yanındaki bu otobüs kafebüsü, hatta adı neydi? Çakmakçı kafebüsü, gelin ziyaret edin. Sıla'nın selam verdiğin, bir de oturup efsane tostundan yiyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni hikayede görüşmek üzere. Hoşçakalın.